Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Zulmün, adaletsizliğin baki kaldığı görülmemiştir. Yine baki kalmayacak. Kalmayacak kardeş. Bak görürsün.
Haberdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım yedim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
2 senedir askerden geldim. Ameliyatlıyım. Ben acım acım.
Böyle gitmez hep bu devran.
Bu ülkeyi bugüne getirenler mi yenilikçi?
Döner gardaş bak görürsün.
Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, %25'i açlık sınırının altındaysa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Böyle gitmez hep bu devran. Döner gardaş bak görürsün. Boş mangalda kül savuran Siner kardeş bak görürsün. Boş mangalda kül savuran Siner kardeş bak görürsün. Bak görürsün, bak görürsün.
Bu hükümet getirmedi mi?
Gürültüsü çoktur boşun, eti yenmez her cins kuşun. Gürültüsü çoktur boşun, eti yenmez her cins kuşun. Eylül'deki sular kışın donar kardeş bak görürsün. Eylül'deki sular kışın donar kardeş bak görürsün. Bak görürsün, bak görürsün. Öz yerine geçmez kabuk, ok olur mu eğri çubuk? Yalancının mumu çabuk söner kardeş bak görürsün. İster cık de, ister he de. Neler gördük bu dünyada. Ata binen merkebede biner kardeş bak görürsün. Karga korkar havasından, kartal geçmez davasından. Karga korkar havasından, kartal geçmez davasından.